Ve bu hizmet yapılmıştır şeklinde imzaları olacak ki daha sonra bizim haberimiz yoktu, biz bilmiyorduk gibi serzenişlerde bulunmasınlar. İşin başından sonuna o köyün muhtarının da bu işin takipçisi olacak. Bu şekilde düzenleme yaptık. Kontrol mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, teknikerlerimiz de daha hassas olmaları konusunda uyardık. İnşallah bu yolla daha kaliteli bir hizmet devam etmiş olur. Evet.
Elektrik sık sık gidip geliyor. Malzeme kalmadı vatandaşa. Çamaşır makinesi kalmadı, uydu kalmadı, hiçbir şey kalmadı Sayın Valim. Yani her iki saatte bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor. Elektrik sıkıntımız çok. Eruh bölgesi.
Tabii genelde de elektrik kullanımı var. Bu köye yatırım yapılırken belirli bir kilowatt saat elektrik hesaplanarak, yani burada yaşayan kişilerin durumu göz önünde tutularak hesaplanıyor. Ona göre bir sistem kuruluyor. Ama herkes ısınmayı elektrikle yapmaya kalktığı zaman ister istemez problemler çıkıyor. Bir de elektrikte şöyle bir sistem var biliyorsunuz. Yani sadece bir bölgenin arızası olduğunda orayı etkilemiyor. Yani şu bölgede 20-30 köy varsa bunların herhangi birinde olan bir arıza diğerlerini de etkiliyor. O yüzden bu kesintiler oluyor. Tabii eksiklikleri varsa biz notumuzu alıyoruz. Bunları onlara da ileteceğiz. O eksiklik onlardansa ama vatandaşlarımız da bu konuda biraz daha duyarlı olmaları gerekiyor.
Valim, yaklaşık 20 yıldır bütün bizim evlere su şebekesi var. Biz parayı ödemedik doğrusu.
Neyin parasını ödüyor?
Su parasını vermedik, pampa parasını.
He, elektrik, he.
Bütün vadi için geçerlidir bu. Hiç kimse parayı vermedi. 90'dan beri ama şu an 100 milyar, 50 milyar, 60 milyar para gelmiş. Onlar geliyor, biz de evet diyoruz.
Şimdi bir onları evet, elektrikle bizim köydeki muhtar bunu demiyor.
Ki vermiyoruz. Yani o
Yani bize bir kişi verin de ben bunu toplattırayım veya özel idare toplasın demiyor. Yani köylü bu işin su kullanacaksa diyorlar, ödüyorlar. Saat koyuyorlar. Herkes kontrol bir tane eleman.
Koşu düşmüş.
Ben A180'i seviyorum ya.
Bekle ya oğlum.